Arkadaşlar ben Lal Derin, yedi yaşındayım. Bugün sizlerle babamla bil bakalım kim oynuyoruz. O yüzden
Bize biraz bu oyundan bahseder misin babacığım?
evet, eğer bu oyunda birbirimize aksesuarları soracağız. Mesela mesela bıyığı var mı yok mu? Mesela mesela şapkası var mı yok mu diye sorular soracağız arkadaşlar. O yüzden O yüzden de oyun şöyle karar verdik. Kazanan anne kazanan annemi daha çok sevecek, kay, kaybedense kaybedeni aslında düşünemedim. Daha şimdi düşüneceğim.
<laughs>
Yani kaybeden as kaybeden aslında
Bize aileni tanıtmak ister misin babacığım?
evet, tanıtacağım aslında.
Annesi. Demir'le beraber gelebilir misin? Derin sizi tanıtmak istiyor.
Evet arkadaşlar, bu yeni kanalım aslında, yeni video bu aslında. Yeni kanal açılacak artık YouTube'da.
Hmm.
Bunun için çok heyecanlıydım. Bakın, bu kardeşim Derin, bu da annem Fatoş.
Kardeşin kim?
Kardeşimin adı Demir.
Evet.
Güzel değil mi?
Annenin adı ne?
Fatoş.
Evet. Benim adım ne?
Merhaba de Demir. Merhaba arkadaşlar de.
Babamın adı da Timuçin.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yok oynuyoruz.
Bir bakalım kim oynuyoruz demek istedi.
Ne oynuyoruz Demir?
Aç aç aç.
Cadımızı tanıttın mı?
Bu da bu da cadımız ama ismini daha düşünmedim, düşünemedik. Hadi şimdi oyuna baş.
O da sediniz.
Hadi.
O da
Birazdan başlayacağız.
Hadi oyuna geçelim değil mi?
Evet, oyuna geçiyoruz şimdi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şimdi oyuna geçiyoruz.
Bakın. Burada bir tane kırmızı kırmızı var. Bir tane de bu çok güzel mavi rengimiz var. Burada da kartlar var ama kartı hiç kimse ama oyunun gizli yanı bu kartları hiç kimseye göstermememiz lazım.
Mesela bir tane örnek göster bize kartlardan.
Mesela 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 bunun adı Gale.
Adı neymiş onun? Bakalım. Bakayım karta. Evet, Gail. Kadın mı erkek mi?
Kadın.
Evet. Bir tane daha göster örnek bize.
Bu da Ceres.
Onu ne? Anne onu nereden sevecektim?
Sara.
Sara bu.
Evet.
Nereden sevecektim?
Şimdi buradaki kartlar aynı zamanda burada varlar,
Hı. Nereden,
Oyunun bir
değil mi?
nereden diyorum?
kuralı, evet. Oyunun bir kuralı bu.
Nereden diyorum?
Onları görmeden sorular sorarak tahmin etmeye çalışıyoruz.
Nereden seveceğim?
Evet. Şimdi
En önce kim tahmin ederse oyunu kazanıyor.
Ay nereden seveceğim diyorum?
evet.
Değil mi?
Evet, oyunu kazanıyor.
Beni anlatıyor, dinle.
Evet, oyunu kazanıyor. Doğru.
Merhaba beyefendi, bize isminizi söyler misiniz?
Benim adım Demir.
Kaç yaşındasınız?
İkiyiz.
İki yaşında mısınız?
Evet.
Nelerden hoşlanıyorsunuz Demir Bey?
En, onlardan.
Neylerden? Oyuncaklardan mı? Sen de bizimle oynayacak mısın?
Evet.
Hmm.
Ne kadar?
Okula gidiyor musunuz Demir Bey?
Düğün çekeceğim.
Büyüyünce mi gideceksin?
Evet.
Bu akıllıca cevapları kim öğretiyor size acaba?
Annem.
Hmm. Çok tatlısınız Demir Bey.
Bak şimdi. Mavi benim. O benim. O benim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Kameramızı sabitleyelim. Demir'le annen olsun, Derin'le de babası olsun, olur mu?
Evet, öyle oyun oynayacağız işte arkadaşlar.
Tamam. Hadi bakalım. O zaman oyun.
Başlasın! Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım kim oynayacağız. Bab- babam Timuçin. Önce kart seçeceğiz. Bir de babama kartı hiç göstermeyeceğiz. Sır bu. Ve, ve şuradaki numaraları eğer oyun kazanırsak böyle çekeceğiz birden beşe kadar doğru. Şimdi başlıyoruz. Göz.
İlk, ilk kartı kim seçiyor?
İlk kartı bab ilk kartı ben İlk kartı Demir seçtim.
Hadi Demir seçsin ilk kartı. Hadi bizim kartımızı seç. Gösterme. Derine sakın gösterme. Tamam mı? Hop, bunu buraya koyuyoruz.
Şimdi ben göstermeden olur.
Tamam. Şimdi sıra.
Seçtim.
Bizim kartımız bu. Şimdi sıra Derin'de. Sessiz olalım Demir. Sakın kim olduğunu söyleme.
Evet arkadaşlar, başlıyorum.
Bir dakika.
Şimdi.
Yazı tura atmamız lazım.
Evet.
Ama hadi bakalım, sen küçüksün. İlk sırayı sana veriyorum.
Önce ama. Tamam. Karakterinin şapkası var mı yok mu?
Hayır, yok.
O zaman şapkaları indiriyorum. Bir. Bu var burada. Bu, bu, bu şapkalı, şapkalı, şapkalı. Başka şapkalı bu var. Başka şapkalı da yok galiba. Siz bu.
Şapkaları mı indirdin derin?
Evet, şap, eğer şapkalı görüyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Eğer bu videoyu da beğenirseniz like like olan yere biz em, bir tane em, mesela yüz bir şeyler yazabilirsiniz. Sizden bin dokuz yüz yirmi beş like bekliyorum.
Hmm, çok iddialı.
Hmm.
Hadi.
Şimdi sıra bizde. Biz soracağız. Sor bakalım, karakterin kadın mı erkek mi de?
Erkek mi?
Yoksa kadın mı?
Erkek.
Hmm, o zaman dur. Kadınların hepsini indiriyoruz Demir. Şunu indir. Bunu indir. Bunu indir.
Ashley indir. Liz indir. Rachel bir kontrol edelim. Tamamdır.
Tamam, soruyorum. Karakterinizin bıyığı var mı yok mu?
Yok.
O zaman o zaman bıyıklı.
Hadi bir tüyo vereyim. Sakalı da yok. Bütün sakallı ve bıyıklıları indirebilirsin.
Tamam. Sakallı arkadaşlar. Bu bu da sakallı.
Derini yenelim mi?
Beni yeneceğinizi mi sandınız? Duydum sizi.
Seni yeneceğiz.
Arkadaşlar burada burada hiç burada hiçbir tane şapkalı görüyor, yani bıyıklı görüyor musunuz?
Bekle, ben sana söyleyeceğim. Dur bekle oğlum. Bekle Demir, babacığım bekle.
Yorumlarda yazın lütfen. Hadi.
Şimdi soru sırası bizde mi?
Evet.
Hmm, karakterinizin şapkası var mı?
Var.
Dur. Şapkasızları indireceğiz.
Ya az önce kartımı düşürdüm.
Nick, John, Andy, Nick. Uhu. Demir çok yaklaştık. Demek şapkası var, öyle mi?
Hı hı.
Hmm, çok yaklaştık, dur. <laughs> Şimdi çok yaklaştık.
Hadi bakalım.
Fatoş gördün mü? Sadece üç kişi kaldı bizde.
Soruyorum.
Hı hı.
Oğlum.
Karak, karak, karakterinizin karakteriniz dur, ne soracağımı unuttum.
Niye böyle yapıyorsun? Yapma. Hadi annen sana ipucu versin.
Karakteriniz yaşlı mı yoksa genç mi?
<coughs> Karakterim genç.
O zaman yaşlıları indiriyorum. Yaşlı.
Biz kazanacağız değil mi?
Başka yaşlı var mı burada? Burada var tabii ki. Başka nerede var? Yaşlı, yaşlı.
Yukarıda var.
Burada mı? Bu olmaz ama.
Tamam, ses yapma lütfen.
Bu mu?
Bilemedim. Genç o.
Aa, tamam.
Evet.
Bu kadar. Başka yok.
<laughs> Tamam.
Başka yok, tamam.
Yani kötü bir soru sordun diye.
Evet, bence de.
Gideceksin.
Sanırım bu oyunu biz kazanacağız. Soruyorum. Karakterinizin bıyığı var mı? <clears throat> Eyvah.
Var. Ya karakterimin ismi kalmadı mı?
Tın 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 tın.
Kaldı iki kişi kaldı. İkisinden birini tahmin etmeliyim.
Kız mı erkek mi?
Benim karakterim bir kadın.
O zaman erkekleri indiriyorum. Erkek. Erkek, erkek. Bu, bu erkek.
Hı hı.
Tamam arkadaşlar. İndirdim.
Sıra bende mi?
Ya bunun boyu varmış.
Tamam, evet sıra sende.
Karakteriniz gözlüklü mü?
Bunu unuttun.
Ya bunun boyu varmış.
Bu erkek değil mi?
Gözlük.
Gözlüklü değil mi?
Bunun boyu varmış
Evet değil.
O zaman gözlükleri indiriyoruz.
baba.
Demir dur, tahmin sırası bizde. Şimdi karakterinin ismini soruyorum. Bak bakalım, karakterinin ismi Daniel olmalı.
Evet.
Biz kazandık.
Peki.
Alkış.
Bu. Bu mu? Peki.
Evet arkadaşlar, maalesef kızımı yendim. Bir dahaki oyunda belki Derin yener.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol like bekliyoruz. Yeni oyunlar çekeceğiz sizlere. Hadi bay bay yapalım kameraya hep beraber.
Bye bye.
Derin.
Ben kameraya el sallarım. Bay bay.
Yarın yeni bir video daha
Derin.
Hadi sen de, sen de el salla kameraya.
çekeceğiz. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.